Merhaba arkadaşlar, ben bilgisayar mühendisliği öğrencisi Lütfi Arda Karaoğlu. Bugün size bilgisayar teknik servis uygulamamı göstereceğim. Burada gördüğünüz üzere widget'lara ulaşabilmek için gerekli olan kodların bulunduğu dosya var. Dönüştür.py adlı. Sonra main.py'ye girdiğimizde de uygulamamız için gerekli olan ana kodların bulunduğu yer. Hemen bakalım. Menü ekranımız var. Onun kodlarının bulunduğu yer. Burada işte şifre kontrol hakkında kayıt ekranı, hakkında için class. Sonra uygulamamızın kayıt ekranında teknik servis class adında bulunuyor hepsi. Veri giriş kontrolü, bağlantı oluştur, kayıt ekle, sonra listele, doldur, çıkış, temizle, güncelle, kayıt ara, ürün teslim edildi ve en sonunda uygulamamızı çalıştırabilmemiz için gerekli kod var. Hemen çalıştıralım uygulamamızı. Burada menü ekranımız var. Önce burada şifreyi yanlış girip çıkan hataya bakalım. Hemen. Önce şifreyi yanlış girelim. Kullanıcı adı ya da şifre hatalı diyor. Hemen şifreyi doğru girelim. Giriş yaptık bunu. Burası kayıt ekranımız. Hemen bir öğrenci kaydetmeye başlayalım. Adı, soyadı, telefon numarası. Sonra burada ürün bilgilerini görüyoruz. Anakart, dizüstü ekran kartı gibi bilgisayar ürünleri. Klavyeye girdik. Ürün numarası da 1 olsun. Ürünün sorununda da shift tuşu çalışmıyor. Yani burada teslim alan kişi. Sonra teslim alınan tarih. Kayıt oluştur dediğimizde kayıt başarıyla eklendi dedi. Listele dediğimizde de tablomuza geliyor. Sonra bir kayıt daha oluşturalım. Bunda telefon numarası hemen. Ürün tipi, ekran kartı, ürün numarası 2 olsun. Ürünün sonunda da fan temizliği yapılacak. Yine alan kişi aynı kişi olsun. Öyle. Alım tarihi, bir kayıt daha oluşturalım. Listeledik ve tabloya geldi. Şimdi kayıt arayalım. Ürün numarasından arayabiliyoruz ya da adı soyadından arayabiliyoruz. Ürün numarasından hemen 2'ye arayalım. Kayıt ara dediğimizde sadece 2, ürün numarası 2 olan kişiyi bize gösteriyor. Sonra listele dediğimizde tekrar tablo geliyor. Sonra burada güncelleyi yapalım. Hemen Ali'nin Shift tuşu çalışmıyor ve aynı zamanda Caps Lock tuşuna da bakacağız.
Hemen aynı zamanda güncelle dediğimizde soruna baktığımızda buraya Caps Lock tuşu da bozuk şekilde geldi. Mustafa'ya ürünü teslim edildi diyelim, işi bitti. Teslim edildiğinde de tablodan çıkıyor, teslim edilmiş oluyor. Burada da kayıt sayısı var. Temizle dediğimizde de burada temizle dediğimizde buradaki yazıları işte seçilmiş ürün tipini, seçtiğimiz ürün tipini falan hepsini temizliyor, sıfırlıyor. Sonra çıkış butonumuz var. Burada da çıkış yapabiliyoruz. Aynı zamanda burada küçük bir hakkında var. Hakkında da böyle küçük bir pencere açılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.